Seninle konuşacağım ben.
Sen konuş ben buradayım.
Hayır hayır. Şimdi aramızdaki sorun ne onu bir öğrenelim biz.
Geçen işte bana ben dün bir arkadaşım bir bakkala götürmüşüm diye şey. Ondan sonra diyor ki seninle konuşmuyorum. Niye öyle diyor?
Kim? Ben mi dedim?
Evet sen dedi.
Yok, ben öyle bir şey demedim.
Dedim.
Şimdi bu mu sorun?
En başta sen başlatmışsın.
Ben bir şey başlatmadım Ali.
Tamam sen başlatmışsın. Bir de elim var diye şey. O çocukları da koydum diye. Ondan sonra
Şimdi ben seninle küs olarak yapamıyorum.
niye?
Sen benim bebeğimsin, sen benim her şeyimsin. Ben seninle küs yapamıyorum.
Niye?
Seni seviyorum çünkü.
Ama gittim.
Yok, gitme lütfen. Dur, son bir kez konuşalım gel. Öyle gitme Ali lütfen.
Yazılı yapacağım. Mesaj adım.
Ama tam da öyle gitme, biraz daha konuşalım lütfen. <clears throat> Şimdi sen beni sevmiyor musun? Sevmiyor musun?
Hiç.
Hiç mi?
Hiç.
Eski günlerin hatırı da mı yok?
Hatırlamıyorum.
Gezerdik böyle, kızlara karışırdık, erkeklere karışırdık. O günlerin hatırı yok mu şimdi sende?
Hatırlıyorum ama sen karşı dedim bana.
Tamam, ben özür diliyorum senden.
Bak senin yüzünden ilaç kullanıyor.
İlaç mı kullanıyorsun?
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Bakayım.
Hı. Bu bunun ilacı, bu da boğaz ilacı.
Benim yüzümden mi kullanıyorsun bunları?
Matımın yüzünden.
Özür diliyorum senden benim için bunları kullandığın için. Ben bilmiyordum böyle olacağını.
Sen de ne? Telefon. Al telefon.
Ben bilmiyordum böyle olacağını Ali. Özür dilerim. Bir tane sakız alabilir miyim?
Hı.
Bir tane, bir tane. Sakızı bana verdiğine göre hala beni seviyorsun. Yoksa vermezdin.
Bir de öyle olmaz.
Bir daha öyle olmaz, özür dilerim. Barıştık mı şimdi biz?
Ama maalesef.
Elini sıkabilir miyim? Teşekkür.